Merhaba çocuklar. Bu derste e, yüz yüze eğitimde yaptığımız çizimleri yapacağız. Öncelikle ilk dersimizde bunu yapmıştık. Şimdi bunun izometrik e, çizimini yapalım. İzometrik çizim yapmadan önce, başlamadan önce tabii ki ne yapmamız lazım? E, programımızda yani AutoCAD'de belli ayarlar yapmamız lazım. Bu ayarlarda şu, birincisi şu, e, ortho modu daima açık olması gerekiyor. Düzgün çizebilmemiz için. İkincisi de Snap Settings'i açıyoruz. Buradan Grid Snap'a ve Isometric Snap'a tıkladıktan sonra OK diyoruz. OK diyoruz. Bu şekilde e, çizimimiz tamam oluyor. Şimdi önce bir şeklimize bakacağız. E, şeklimiz bu. Üç görünüşü, üç görünüşü bu şekilde. E, ve e, ön görünüş, üst görünüş ve yan görünüş sırasıyla baktığımızda şöyle hepsini beraber incelediğimizde bir tane şurada bir parça gördüğümüz gibi üstten bir görünüşü bu, bu parçanın diğer parça şeyde yan görünüşü de şu, bir de önünde böyle bir parça var. O zaman hemen hızla vakit kaybetmeden çizime başlayalım. Ee, şuradan aşağıya şöyle yapalım ve Enter diyelim. Hemen çizime başlamak için e, şuradan çiziyoruz çocuklar. Şuradan çiziyoruz ya da şuradan başlayalım çizime. Burası ne kadarmış? on beş, beş daha yirmi. yirmi Enter diyoruz. Ee, şurası on olduğuna göre on Enter. Yukarı F beş ile yukarı çıkıyoruz. Kaçmış yükseklik? yirmi beşmiş gördüğünüz gibi. yirmi beş Enter diyoruz. Bu tarafa doğru on yine Enter, aşağı doğru da bu şekilde. Şunu e, L Enter yine kaçmış? yirmi beş yirmi beş Enter. Şurayı birleştiriyoruz. Artık şunu bunu kopyalayıp nereye? Şuraya atabiliriz. Şunu kopyalayıp şuraya attığımızda parçamızın birinci çizimi tamam olmuş oluyor. Şunun kalınlığı on beş milimetre, on beş birim. L Enter diyoruz. Şuradan başlıyoruz. E, toplam yüksekliği yirmi beş olduğuna göre o, e, on beş Enter diyoruz. F beş ile yönümüzü değiştiriyoruz. Ne kadarmış şurası? on beş Enter. Aşağı doğru da şurada bitirelim. Devam edelim. Şurası e, bu genişlik arkadaşlar yirmi metre. L Enter diyorum. Şuradan buradan F beş ile e, yirmi Enter diyorum. Burası kaçmış? on beşmiş. on beş yapıyorum. Şurayı da on beş yapıyorum. Yapıyorum. Toplam yüksekliği de ne kadarmış? kırkmış arkadaşlar. L Enter.
F beş kırk Enter. Bu tarafa doğru geliyoruz. Bunu da çiziyoruz ve bitiriyoruz. İki parçamız şeyimiz kaldı. Düzeltmemiz gereken iki yer kaldı. Ee, şurası ve şurası. Onu da trimliyoruz. Ne yapıyoruz? Şurayı ve şurayı trimlediğimizde gördüğümüz gibi şeklimiz tamam olmuş oluyor. Ölçülendirmeyi de gösterip konuyu uzatmak istemiyorum. Onun için ölçülendirmeyi gösteremeyeceğim arkadaşlar. Ölçülendirme çok farklı değil. Ölçülendirme Aligned'de yapıyoruz. Sonra da e, Aligned ile ölçülendiriyoruz. Sonra da Oblique komutuyla istediğimiz yöne ok ölçü oklarını çekebiliyoruz. Birinci dersimiz bu. Şimdi gelelim buraya gençler. Buraya gelelim. E, ben hep şeytan taraftarıyım. E, önce bir sabun kalıbı gibi yapıp e, dış ölçülerini çizip sonradan alınması gereken yerleri bir e, bıçakla alır gibi almak. O zaman öyle yapalım madem öyle. Şuradan toplam şeyi e, yirmi beş milimetreymiş. L diyorum. Şuradan F beşte yönü yirmi beş diyorum. E, yüksekliği ne kadarmış arkadaşlar? on beş, on beş daha otuz, on daha kırk. kırk diyorum buraya da. Enter. Bu tarafa doğru gene yirmi beşti zaten biliyoruz. Aşağıya birleştiriyoruz. Bu ara ne kadarmış? otuzmuş toplam. Toplam otuz olduğuna göre şunu seçiyorum ve şunu seçiyorum. Ee, kopyalıyorum. Kopyalıyorum. Buradan bu tarafa F beşte yönü değiştiriyorum. otuz. Enter diyorum. Evet. L Enter diyorum. Şurayı birleştireyim çocuklar. Şuradan şurayı. Sonra bunu kopyalıyorum. Buraya ve buraya alıyorum. Ve buraya alıyorum. Evet, tamam oldu. Şimdi şu şey neymiş arkadaşlar? Şuradaki bakın şu girinti var. Şurada bir girinti var. Önce girintiyi yapalım. Sonra diğer kısmı şurayı rahatlıkla yapabiliriz. Şuradan ee, ne kadarmış şu? on beşmiş. Şuradan yukarıya buradan Yo diyebiliriz de tutup da kaldırabiliriz. F beş ile on beş Enter diyoruz. Efendime söyleyeyim. Geriye doğru ne kadarmış arkadaşlar? Şurası on beş olduğuna göre, burası da yirmi beş olduğuna göre şuradaki girinti on. L Enter diyorum. on F beşte yönü, yönü düzeltiyorum. on diyorum. Aşağı doğru iniyorum. Şimdi şunu getiriyorum. Kopyalıyorum bunu. Bunu kopyalıyorum. Buraya getiriyorum. Ondan sonra L Enter'la Şuradan çıkartalım. Evet. Şimdi artık bunu kopyalamaz e, seçebilirdim de. Trimle ne yapıyoruz? Fazlalıkları, şu fazlalığı alıyorum. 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 Burası bitti. Az bir şey kaldı. Ne kaldı şurada? beş milimlik bir şey var arkadaşlar. O zaman yani şuradan şuraya beş milim aktaracağız. E, kopyalıyorum onu bu tarafa. F beş ile yönünü değiştiriyorum. beş diyorum. Enter diyorum. Aşağı doğru ne kadar iniyormuş? on milimetre iniyormuş. L Enter. F beş on. Enter. Şu ara mesafe, şu mesafe ne kadarmış arkadaşlar? Şu çizginin uzunluğu on beşmiş gördüğümüz gibi. on beş diyoruz. Bu tarafa on beş diyoruz. Yukarı doğru çıkartıyorum. Şunu da tutuyorum. Kopyalıyorum. Ee, bu aşağısı kaçmış? onmuş. L Enter diyorum. onu da almamıza gerek yok. Bunu kopyalıyorum. Bunu kopyalayıp şuraya alıyorum. Evet. L Enter diyorum. Şuradan şuraya tutup on işaretliyorum. Tekrar L Enter diyorum arkadaşlar. Şurayı da uzatıyorum ve bitirdim. Şeklimizi bitirdim. Şimdi trimleyeceğim. Bunu keseceğim. Bunu keseceğim. Bunu keseceğim. Bunu keseceğim. Bunu keseceğim. Başka bir şey kaldı mı? Yok. Evet. Gördüğümüz gibi yine ee, bitti. Yine tekrar ediyorum. Şeyde fazla vakit kaybetmek, e, geçirmek istemiyorum ama ölçülendirmeyle ölçülendirmeyi üç aşağı beş yukarı biliyorsunuz. Aligned komutuyla ölçülendirmeyi Annotate'de ya da Dimension'da, Dimension'da e, yapıyorsunuz. Aligned komutuyla yapıyorsunuz. Sonra Oblique komutuyla e, şeylere paralel, yüzeylere paralel olarak çektirebiliyorsunuz. Evet, ikinci dersimizde bu.